Bugünkü konumuz arkadaşlar tek çift sayılar. Tek çift sayılarda toplama ve çıkartma aynı şey. Tek sayı ile tek sayının toplamı çifti, tek ile çiftin toplamı teki, çift ile çiftin toplamı bize çift sayıyı verecektir. Çıkartmada aynı şey dedik. Çarpma, tek sayıyla tek sayının çarpımı tek sayıdır. Tek sayıyla çift sayının çarpımı çifttir. Çift sayı ile çift sayının çarpımı çifttir. Buradan çıkartacağım sonuçlar çok önemli. Çarpmada, çarpmada sonuç tek ise hepsi tek olmalıdır. Hepsi tek olmalıdır. Demek ki sonucun tek olması için tüm çarpımların ne olması gerekiyor? Tek olması gerekiyor. Çarpmada, çarpmada bir tane çift varsa sonuç çift olur. İsterse milyon tane tek sayı olsun. O zaman ben bir ifadeye baktığım zaman örnek olarak iki a. Eğer bir çift sayı görüyorsam çarpımın içerisinde ikiyi mesela görüyorum. Kesinlikle sonuca direkt çift yazıyorum. Benim için a'nın hiçbir önemi yok. ikiden dolayı çift yazdım. Çünkü bir tane çift sonucun çift olması için yeterli dedim. O zaman burada a tek ya da çift olabilir. Sonuç niye çift oldu? ikiden dolayı çift oldu. Katsayısını tek gördüğüm an ben buna direkt bir şey yazamam. Niye? B'ye bağlıyım. B tek olursa sonuç tek olacak. Çünkü hepsi tektir. B çift olduğu zaman sonuç ne olacak? Çift olacak diyoruz. Kuvvet bir sayma sayı ise arkadaşlar sayma sayı çok önemli. Birden başlaması lazım. bir, iki, üç şeklinde giden sayılar e, sayma sayıydı. Kuvvetin hiçbir önemi yok. Kuvveti direkt atıyoruz. Örnek olarak iki bin iki üzeri iki bin bir artı iki bin bir üzeri iki bin ikinin tek mi çift mi olduğunu araştıralım. Kuvvetleri ne yaptık? Attık. iki bin iki çift sayıdır. iki bin bir tek sayıdır. Çift sayıyla tek sayının toplamı nedir demiştik? Tektir demiştik. Arkadaşlar bölme bizim için çok tehlikeli. Örneğin altıyı ikiye bölerim üçtür. Çifti çifte böldüm çift oldu. dördü e, tek oldu. dördü ikiye bölerim iki olur. Yani çiftin çifte bölünmesinden tek de gelebiliyor, çift de gelebiliyor. O açıdan bölmeyi gördüğünüz zaman içler dışlar çarpımı yapın diyoruz. Eşitlik varsa. Yoksa çift gördüğümüz yere, çift gördüğümüz yere iki K denen bir ifade yazalım. Sonucu görelim diyoruz.
Örnekleri inceleyelim arkadaşlar. iki A artı üç B bölü dört eşittir C ifadesinde, ifadesinde A, B, C'nin tek çift durumlarını inceleyelim. Bölme var mı? Var. O zaman ne yapacağız? Eşitlikte olduğu için içler dışlar çarpımı yapacağız. Öyleyse iki A artı üç B hemen neye eşittir diyoruz? dört C'ye eşittir. Kural neydi? Kural. Kural neydi? Katsayısını çift gördüğüm ifadeye çift yazıyordum. iki A nedir o zaman? Çift sayıdır. A'yı bulabildik mi? Hayır, biz ikiden dolayı çift dedik. dört C nedir? Çifttir. C'yi bulabildik mi? Hayır, dörtten dolayı çift dedik. Ama katsayısı tek olana direkt bir şey yazamıyordum. Bunun tanımdan verilen bilgiden çıkartacağız. Bakın, çiftle neyi toplarsam çift olur. Sonuçta bir toplama işlemi var. Çiftle çiftin toplamı çifti verdiğim bilgilere göre. O zaman üç B ne olmalı? Çift sayı olmalı. üç B çift sayı olabilmesi için B ne olmalı? üç tek olduğuna göre çift olmalı. Aksi takdirde B tek olursa tek olur değil mi sonuç? Başka bir örnek bakalım. A eşittir iki A artı B artı on bir üzeri yirmi bir. A sayısı, A sayısı çift ise B, A çarpı B için ne söylenebilir diyeyim. Ne söylenebilir? Araştırmasını yapalım. Şimdi arkadaşlar A sayısı neymiş? Soruda bize verilmiş çift. Ben ne diyorum kural olarak? Katsayısı çift olana çifti yapıştır. Öyle değil mi? Katsayısı çift olan iki yok mu? O zaman iki A kesinlikle ne olmalı? Çift sayı olmalı. A'yı bulabildik mi? Hayır. Biz ikiden dolayı çift dedik. iki A çift. Şimdi kuvvetin bir önemi sayma sayısı yok dedim. O zaman diyoruz ki çiftle neyi toplarsak sonuç çift olur. Çifti. Demek ki B artı on bir ne olmalı? Çift olmalı. on bir sayısı tek olduğuna göre burada da B artı on bir çift demiştik. Tekle neyi toplarsam çift olur? Teki. B'de ne olmalıymış? Tek olmalıymış. Öyleyse A çarpı B'yi inceleyelim. Tekle tekin çarpımından ne gelir? Tek gelir. Tekle çiftin çarpımından ne gelir? Çift gelir. Sonucumuz tek ya da çifttir diyoruz. Başka bir örnek bakacak olursak A B C pozitif tam sayılar olmak üzere A artı B iki C artı bir olduğuna göre hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi biz bu ifadeyi incelerken katsayısı çift olana nedir dedim? Çifttir dedim. O zaman burada niye çift yazıyorum hemen hiç düşünmeden? iki C'ye çift sayı yazıyorum. C'yi bulabildik mi?
Bulamadık. ikiden dolayı çift dedik değil mi? C tek olur, çift olur, onu bilemiyorum. O zaman çift sayıya bir eklendiği zaman sonuç ne olur? Tek olur. Biz ne bulduk arkadaşlar? A artı B'nin tek sayı olduğunu bulduk. A artı B'nin tek olması için bunların ne olması lazım? Zıt olması lazım. Çünkü çiftle çiftin toplamı çifttir. Tekle tekin toplamı nedir? Tektir. Öyle, e, çifttir, özür dilerim. O zaman sonucun, toplamın sonucunun tek olması ya bunun tek bunun çift, ya bunun çift bunun tek olması lazım. Zıt olması lazım. Öyleyse kesinlikle bunların çarpımından ne gelir zıt olduklarına göre? Çift gelir. İçlerinde bir tane çift olmak zorunda. Cevabımız şıklarımıza göre A çarpı B kesinlikle çift sayı olmalıdır diyecektik. Başka bir örnek inceleyecek olursak üç A artı beş B bölü altı eşittir C ifadesi için ne söylenebilir? Yine bölme var mı? Var. Bölme varsa ne yapıyoruz dedik? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. O yüzden paydadaki altıyı karşı tarafa attık mı? Attık. üç A artı beş B neye eşit oldu? altı C'ye eşit oldu. Bu altı ifadesinden dolayı sonuç nedir? Çift sayıdır. C'yi bulduk mu? Hayır, C'yi bulamadık biz. altıdan dolayı çift dedik. Katsayısı tek olanlara hiçbir şey yazamazsın direkt olarak. Düşünmemiz gerekecek. Sonuç çiftse, bir ifadenin toplamının sonucu çiftse o ifadeler aynı tür olmalıdır. Yani ikisi de tek, ikisi de çift olmalı. İfadeler farklı olduğu zaman toplamları ne oluyor çünkü? Tek oluyor. Öyleyse A, B nedir? İkisi de e, A tekse B e, sonucun çift olması için tek olmalıdır. A çiftse B ne olmalı diyoruz? Çift olmalıdır. Cevaplar da böyle söylenebilir. A tek ise B tektir ya da A artı B çifttir gibi sonuçlara göre cevaplandırmamız gerekecektir. Diğer bir örneğe bakarsak, diğer bir örneğe bakarsak A çift ise A üzeri sekiz bölü sekiz ifadesi tek mi çift midir? Bölmede kuvveti atamazsın. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Yani ben sekizi attım. on altı mesela sekize böldüm çift, yirmi dört sekize böldüm üç, tek çift olabilir demiyoruz. Böyle ifadelerde çift gördüğüm yere ne yazıyoruz dedim bilgi verirken? iki K yazıyoruz. O zaman iki K'nın sekizinci kuvveti bölü sekiz de ikinin üçüncü kuvvetidir. Burada sekiz hem ikinin hem K'nın üzerine ayrı ayrı gelecektir. Bölmede kuvvetler ne oluyor? Tabanlar aynı oldu mu çıkarılıyor. iki üzeri sekizden üçü çıkarttım beş oldu. Kuvveti şimdi atabilirsin. Attık. Şimdi buradaki iki kesinlikle nedir? Çift sayıdır. Çarpmada bir tane çift varsa sonuç ne oluyordu? Çift oluyordu diyoruz. Diğer dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.